Merhaba arkadaşlar. Bugün Mini G T'nin belki de Türkiye'de en çok sevilen araçlarından bir tanesi olan Nissan Skyline R otuz dördü inceleyeceğiz. Kutunun arka tarafına baktığımızda sağ tarafta orijinal olduğunu gösteren hologramlı bir logo var. Orta kısımda Nissan tarafından lisans verildiğine dair bir görsel var. Kutunun yan tarafında bunun bir oyuncak olmadığını, bir model olduğunu söylüyor. Kutunun diğer kısmında çok güzel bir G T R logosu mevcut. Bu tarafta ise yedi yüz elli dokuz numaralı araç ve Mini G T'nin sosyal medya adresleri var. Ön tarafına geldiğimizde büyük bir Mini G T logosu ve R otuz dördün yandan görünüş hali. Diğer kutularda, diğer renkler ve diğer araçlarda da bu resim değişiyor ve arabanın rengine göre yer alıyor. Üzerindeki şeffaf folyoyu açıyoruz. Ve G T R'ımız karşımızda. Bir plexi bir katmanın içerisinde çıkıyor araç hareket etmesin ve zarar görmesin diye. Ama bu katman herhangi bir yapıştırıcı veya başka bir şeyle tutulmuş değil. Araç çok rahat içerisinden çıkabiliyor zaten. Araba ağır arkadaşlar. Hot Wheels'lara göre ağır ve çok daha detaylı gördüğünüz gibi. Ön taraftaki farlar cam, arka taraftaki farlar da aynı şekilde cam. Tekerlekler kauçuk, alt detaylar olabildiğince yapılmış, egzoz ayrı renkte fark ediyorsunuzdur zaten. Mini G T'lerde perçin yok, onun yerine alışık olduğumuz vidalar var. Aracın tekerlekleri Hot Wheels'a göre daha zor dönüyor. Ama detayları efsane yapmışlar. Bunu da göstermeden edemeyeceğim. Arka camdaki cam rezistanslarına kadar yapmışlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.